Herkese merhabalar. Ben Ozkan Arici. Bu videoda sizlere modem Wi-Fi ismi nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğim. Bu oldukça basit bir işlemdir. Ancak yine de bilmeyenler modem Wi-Fi isimlerini değiştiremeyebilir. Nasıl değiştireceğini merak edenler için hemen görelim. Bunun için öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Fakat bilmeniz gereken konu şu. Wi-Fi'ye modeminize kablolu veya kablosuz olarak bağlanmak zorundasınız. Eğer bağlı değilseniz bu işlemi maalesef gerçekleştiremezsiniz. Örneğin kablolu bir şekilde bağlı olduğunuzu varsayalım. Daha sonra tarayıcımızı açıyoruz. Buradan 192.168.1.1 şeklinde modem arayüzüne giriyoruz. Bu sizin kullandığınız modeme göre farklılık gösterebilir. Bu IP adresi 1.1 yerine değil 1.2.2 olabilir, 2.1 olabilir, 2.2 olabilir. Yani kullandığınız modemin modeline göre farklılık göstermektedir. Bunu da internet üzerinden veya modem kitapçığından öğrenebilirsiniz. Daha sonra arayüze girerken bize kullanıcı adı şifre soruyor. Buraya modemimizin varsayılan, tabi değiştirilmediyse varsayılan kullanıcı adı ve şifresini yazıyoruz. Daha sonra oturum aç diyerek giriş yapıyoruz. Buradan yeni şifre istemiyoruz. Geç diyerek bu kısmı atlıyoruz. Sol menüden kablosuz ayarları kısmından temel ayarlar bölümünden buradan bizim SSID yazıyor. Buradaki SSID'yi değiştirmemiz lazım. Ben de şu anda SSID 1 olarak gözüküyor. Sizde de ya SSID yazar ya da SSID 1 şeklinde burada yazabilir. Buradaki ismi değiştiriyoruz. Buraya örneğin kendi isminizi verebilirsiniz veya farklı bir isim yazabilirsiniz. Ne bileyim, takımınızın ismini yazabilirsiniz. Fakat Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Bu sizin için sıkıntı yaratabilir. Daha sonra kaydet diyerek isim değiştirme işlemini başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Diğer modem arayüzlerinde genelde hemen hemen aynı sekmeler, aynı menüler bulunmaktadır. Eğer kablosuz ayarları diye bir menü görürseniz, bir sekme görürseniz ona tıklayın. Daha sonra temel ayarlar veya Wi-Fi ayarları diye yazar. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra SSID bölümünden veya zaten buradaki isimle telefonunuzda görünen ismin aynı olduğunu göreceksiniz. Buradaki ismi değiştirerek dilediğiniz bir ismi yazarak modem Wi-Fi isim değiştirme işlemini başarılı bir şekilde tamamlamış olacaksınız. Kafanıza takılan tüm soru ve sorunları bana yorum olarak veya sosyal medya hesaplarım üzerinden iletebilirsiniz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.